Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki derste işlediğimiz okuma parçasını ve cümleleri burada işleyeceğiz. Burada çalışacağız. Buradaki kelimeleri çalışacağız. Telaffuzunu biraz çalışacağız. Evet, bir iki kere okuyalım. Ondan sonra arkasından birlikte e, devam edelim buradaki dersimize. Questions about Durham. Questions about Durham. Is there a river in Durham? Is there a river in Durham? Yes, there is. Yes, there is. It's called the River Wear. It's called the River Wear. Are there any museums? Are there any museums? Yes, there are. At least ten. Yes, there are at least ten. Is there an airport? Is there an airport? No, there isn't, but there is a railway station. No, there isn't, but there is a railway station. Call me this afternoon, Bob. Call me this afternoon, Bob. Are there any shops in this city? Are there any shops in this city? Is there a bus station? Is there a bus station? No, there isn't. No, there isn't. But there is an airport. But there is an airport. Evet arkadaşlar, burada bir iki kere daha e, okuyorum. Siz de tekrar ediyorsunuz birlikte. Ara bırakaraktan, boşluk bırakaraktan ben okuyorum. Birlikte okuyoruz. Questions about Durham. Questions about Durham. Is there a river in Durham? Is there a river in Durham? Yes, there is. Yes, there is. It's called the River Wear. It's called the River Wear. Are there any museums? Are there any museums? Yes, there are. Yes, there are. At least ten. At least ten. Is there an airport? Is there an airport? No, there isn't. No, there isn't. But there is a railway station. But there is a railway station. Call me this afternoon, Bob. Call me this afternoon, Bob.
Are there any shops in this city? Are there any shops in this city? Is there a bus station? Is there a bus station? No, there isn't. No, there isn't. But there is an airport. But there is an airport. Evet, şimdi bir bunun Türkçesini baştan bir söylüyoruz. O Türkçe bir manasını canlandırıyoruz kafamızda. Sonra birkaç kere bunun İngilizcesini dinliyoruz ve e, Türkçe manasını değil, o hafızamızdaki buradan verdiği manayı canlandıraraktan dinliyoruz. Evet. Evet, Durham'le alakalı sorular. Durham hakkında sorular. Evet. Durham şehrindeyiz. Ve Durham şehrinde hmm, otomatikman Durham'le alakalı sorular aklımıza geliyor. Evet, questions about Durham. Questions about Durham. Questions about Durham. İlk sorumuz şöyle: acaba burada Durham'da bir nehir var mıdır diyoruz kendi kendimize. Evet. Var mıdır diyoruz ve oradan geçen birisine şu soruyu soruyoruz. Burada Durham'da bir nehir var mıdır diyoruz. Evet, bunu canlandıralım bu e, görüntüyü hafızamızda ve şunu dinleyelim. Söylediğimiz şu. Is there a river in Durham? Is there a river in Durham? Is there a river in Durham? Evet, cevap olaraktan da şöyle bir cevap alıyoruz. Demek ki orada Durham'da bir nehir var ki o da evet vardır diyor, bulunur diyor. Yes, there is. Yes, there is. Yes, there is. Ve o nehrin, burada bulunan, Durham'da bulunan nehrin adı da Wear Nehri. The River Wear adı. Ve diyor ki şöyle cevap yes there is vardır, bulunur ve isim olaraktan da e, The River Wear, Wear Nehri olarak adlandırılır, isimlendirilir, çağrılır burada e, yani denir. O şeye de burada Wear Nehri denir. It's called the River Wear. It's called the River Wear. It's called the River Wear. Yani o nehrin adı, ismi River, uh, the River Wear, yani Wear Nehri.
Ve şöyle bir soru daha geliyor aklımıza. Acaba burada müze var mıdır diyoruz kendi kendimize ve yine soruyoruz. Are there any museums? Are there any museums? Müze var mıdır burada diye soruyoruz. Are there any museums? Are there any museums? Cevap olarak şöyle bir cevap alıyoruz. Demek ki en az on tane bir müze olduğu programda varmış ve buna dayanaraktan da evet bulunur, vardır en az on tane diye bir cevap alıyoruz. Yes, there are at least ten. Yes, there are at least ten. Yes, there are at least ten. Ve şöyle bir soru daha soruyoruz. Büyük bir şehir, müzesi olan bir şehir, nehri olan bir şehir. Burada acaba bir de havaalanı var mıdır diye soruyoruz. Havaalanı var mıdır, bulunur mu burada? Is there an airport? Is there an airport? Is there an airport? Hayır, burada bulunmadığını öğreniyoruz. Yani fakat onun yerine burada tren istasyonu varmış. Havaalanı yok, havalimanı yok fakat tren istasyonu varmış burada. Cevap olaraktan da hayır, bulunmaz, yoktur havaalanı. Fakat burada bir tane bir e, tren yolu, tren istasyonu vardır şeklinde bir cevap alıyoruz. No, there isn't. But there is a railway station. No, there isn't. But there is a railway station. No, there isn't. But there is a railway station. Evet, burada da tek tek cümleler birbiriyle bağlantılı değil bunlar. Telefon geliyor. Evet ve telefon geliyor birisine ve meşgul veya müsait değil veya yatıyor, uykusu var ve öğleden sonra beni arar mısın diyor. Yani beni öğleden sonra arar mısın diyor. Burada herhangi başka bir isim de olabilir misal. Call me this afternoon, Bob. Call me this afternoon, Ahmet. Call me this afternoon, herhangi bir isim. <clears throat> Evet ve bir şehirdeyiz. O şehirde acaba küçük kasaba olabilir bu. Orada e, dükkan, bakkal, mağaza veya büyük mağaza var mı diye soruyoruz. Tabii bu misal, yani dükkan, bakkal her yerde vardır. Bu sadece bir örnek, bir misal, yani alıştırmayla alakalı bir misal. E, burada dükkan, bakkal hakkında soru sormak mantıksız da olsa. E, veya şu in this city yerine in this area dersek, bu bölgede, bu alanda var mıdır dersek o zaman mantıklı olur. Are there any shops in this area? Bu bölgede, bu alanda herhangi bir dükkan, bakkal var mıdır diye sorarız. Are there any shops in the city? Var mıdır, bulunur mu burada dükkan, bakkal bu şehirde veya bu bölgede, bu alanda dersek şöyle deriz, sorarız. Are there any shops in the city? Are there any shops in the city? Are there any shops in this area? Are there any shops in this area? Area dediğimizde area, bölge, alan manasında.
Ve diğer bir soru. Otobüsten bir yere gitmek istiyoruz ve soruyoruz. Otobüs durağı var mı veya otobüs istasyonu var mı veya durak, otogar var mı burada diye bir soru soruyoruz. Is there a bus station? Burada bir durak var mıdır? Burada bir istasyon veya bir e, otogar var mıdır? Is there a bus station? Is there a bus station? Cevap olaraktan da hayır, yoktur, bulunmaz deniyor. No, there isn't. Hayır, yoktur, bulunmaz. No, there is not. No, there is not. No, there isn't. No, there isn't. Fakat onun yerine burada bir havaalanı olduğunu söylüyor e, cevabı veren kişi. But there is an airport. But there is an airport. But there is an airport. Fakat burada bir e, havalimanı, havaalanı bulunur şeklinde. Tabi burada birazcık yani otobüs durağı olmayıp da e, havalimanı olması gibi mantık aramayalım burada. Bu şu şekilde. Burada önemli olan e, kelimelerin yerlerini değiştirmiş olması ve de farklı cümleler içerisinde bu kelimeleri tekrar görme amaçlı burası. Evet. Şimdi biraz da kelime çalışalım. Daha ziyade burada tabii ki yeni gelen kelimeleri mesela is şeklinde, at şeklinde bunları zaten e, e, daha önce de çalıştığımız için burada yeni cümleler, kelimeler daha ziyade. Evet, sorular. Sorular. Questions. Soru demek, question demek, sorularda questions, questions. Öğleden sonra. Öğleden sonra afternoon, afternoon, afternoon. Müze veya müzeler. Müze, müzeler ne demek? Museums, museums. En az, en az, minimum, en az. At least, at least, at least. Havaalanı, havalimanı. Airport, airport, airport. Tren istasyonu, tren istasyonu. Railway station, railway station, railway station. Bakkallar, dükkanlar. Shops, shops. Şehir, büyük şehir. City, city. Kasaba neydi? Küçük kasaba. Town, town, town. Beni ara. Beni ara. Telefonla misal beni ara ne demek? Beni ara. Call me, call me, call me.
Var mıdır, bulunur mu sorusu nasıl sorulur? Are there çoğul olursa are there, var mıdır, bulunur mu, are there ve tekil olursa da is there ile başlar soru cümlesi. Is there, var mıdır, bulunur mu? Is there. Bunların cevabı nasıl? Ee, var mıdır, bulunur mu'nun cevabı vardır, bulunur. Nasıl cevabı? Eğer tekil ise there is deriz. Evet, there is vardır, evet vardır, bulunur, there is. Ve tekilin de işte bu olumsuz ise there is, there's not, yoktur. There is vardır, there is not yoktur. Çoğul olursa there are deriz. Evet, vardır, bulunur ama çoğul. Yani çok şey vardır, bulunur manasında there are. Olumsuzu there are not, there aren't, there are not. Evet. Durak ne demek? Durak. Station. İstasyon ne demek? Yine station. Yani o açıdan burada bus station veya railway station dememiz mantıklı. Çünkü bunun otobüs durağı mı, tren durağı mı, tren garı mı olduğunu bilmemiz açısından. Evet. Nehir ne demek? River. River. Ee, evet, şimdilik bunlar yeni kelime olaraktan bunlar vardı. Ee, bir de şöyle bir hatırlatma yapayım. Burada tekrar yapılması, burada e, biraz fazla tekrarın olması, biraz yavaş bu iş konuların işlenmesi. Niye böyle yapıldı bu? Çünkü bu dersimizi baştan da ifade ettiğimiz gibi sıfırdan başlayanlar için, yeni daha hiçbir İngilizce bilgisi olmayan birisinin başlayıp sıfırdan her şeyin başından başlaması ve mesafe kat etmesi e, düşünülerek bu şekilde hareket edildi. Ve o açıdan biraz bilgisi olanlar, biraz malumatı olanlar bu dersi biraz çok aşırı basit bulabilir veya e, yani çok ağır ilerlediğini veya e, çok tekrar yapıldığını veya hatta ve hatta e, yani tuhaf veya komik de bulduğu olabilir. Ama dediğim gibi burada biz temelden, baştan, sıfırdan e, başladığımız için bunlar normal. E, temel sağlam olması gerekiyor. Eğer temel sağlam değilse sonra ileride zorluklar olur. O açıdan burada cümle yapısını, kelimelerin e, durumunu, kelimelerin cümle içerisindeki yerini, konumunu, ondan sonra cümlenin mantığını, dilin mantığını burada yavaş yavaş, kademe kademe, aşama aşama maksat burada e, işlemektir. Evet, e, e, yani bu şekilde bu devam edecek ve her derste, dersten derse de tabii ki bu artacak. Kelime hazinemiz artacak, cümlelerin e, biraz e, zorluğu artacak. O yüzden de ileride e, yani cümleler biraz daha uzun olduğunda, cümleler biraz daha veya okuma parçaları daha uzun olduğunda, daha zorlaştığında bunların faydasını göreceğiz inşallah. Çünkü temel dediğim gibi ne kadar sağlam olursa o kadar e, ileriki derslerde de az zorluk çekeriz. O açıdan burada e, bunları normal karşılayıp elden geldiği kadar yeni başlayanlar için diyorum tabii ki, biraz bilgisi olanlar belki bir iki kere dinleseler kafidir. Belki ihtiyaç da duymayabilirler. Ama yeni başlayanlar burada elden geldiği kadar çok tekrar edilmesi gerekiyor. Yani dilin iki aşamasından birincisi bunları anlamak. İkincisi ise anladığını sindirmek, yani hazmetmek ve bunun da tekrarla olur bu. Misal birinci cümleyi burada alınız. Questions about the Ram deyin. Yani bunu derken de tekrar ederken bunu manasını canlandırınız hafızanızda. Is there a river derken burada bir nehir bulunur mu dediğinizde Türkçe nasıl o mananın mana canlanıyor hafızanızda. Başka bir dilden bunu tercüme etmeye kalkmıyorsunuz. Aynen onun gibi de İngilizce'de de Türkçe tercüme etme yerine is there a river, is there a river, is there a river derken o gözünüz önüne bir nehir getirin. O nehir var mıdır orada o şehirde şeklinde gibi bir mana hafızanıza getirin. Ve bu şekilde çalışırsanız daha çabuk e, mesafe kat edersiniz. Ve ileride de bu e, okuduklarınızı veya duyduklarınızı daha rahat anlarsınız. Evet, dediğim gibi bunlar aşama aşama, kademe kademe ilerleyecek tabii ki. Ve ileride bu dersleri iyi takip edenler ileride daha az zorluk çekecekler. Yani o açıdan da belki e, fazla tekrarı da burada hoş görmek lazım. E, şimdilik burada söyleyeceklerimiz bunlar. Bir de belki ilk etapta şöyle şunu da ilave edelim. Yani belki uygun bir e, karşılaştırma, kıyaslama değil ama şöyle bir baksak, bir dili öğrenen bir çocuğa, kendi ana dilini öğrenen bir çocuğa baktığımızda iki, üç, dört yaşına kadar sürekli birilerinden basit sözler, basit cümleler, bir kelimelik, iki kelimelik, daha sonra üç dört kelimelik cümleler, beş kelimelik cümleler duyar. Kendisi konuşmasa da ilk dönemlerde bir nevi bunları hafızasına alır ve belirli bir aşamadan sonra birden hiç o anda onunla e, o anda e, o yakın dönemde duymadığı kelimeler bir bakarsınız e, konuşmaya başlar. Daha önceden çünkü onları e, e, hafızasına aldığı için ve dört, beş, altı yaşında bir çocuk rahatlıkla kendi dilinde kendini ifade edebilir. Normal bir konuşma düzeyinde konuşabilir. Bu da e, Demek ki temelde yavaş yavaş, kademeli kademeli, aşamalı aşamalı ilerleyerekten olduğunu gösteriyor. Ee, yani birden e, bu dil öğrenmenin mümkün olmayacağı, olmayacağını da bilmemiz lazım. O açıdan sabır gerekir, çaba gerekir. Fazla saatlerce yerine yarım saat, kırk beş dakika, bir saat bunları çalışıp sonra ara verip veya birkaç saat sonra tekrar edip veya ertesi gün birkaç gün içerisinde tekrar edip bu şekilde e, çalışılması daha faydalıdır. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar.